Merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. Benim güzel lise yolcum. Bu yolculukta önümüzde ne var? EBOB EKOK problemleri. İlk ders EBOB EKOK'un mantığını anlattım. Nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini gösterdim. Şimdi problemlerini çözeceğiz ve çat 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 bütün problemleri tokatlayıp atacağız arkadaşlar. Burada ödev vermiyorum çünkü ilk ders yani EBOB EKOK'ta verdiğim ödev bu derse dahil. Dolayısıyla burada yırtma yapmayacağım. Sonra bu ders bittikten sonra diğer derste yapacağız. Ödev kontrolü yapacağım. Şimdi arkadaşlar EBOB EKOK'u öğrendik tamam ama bunu sorularda nasıl kullanacağız? Nerede EBOB, nerede EKOK kullanacağız? Bunları bir araştıralım. EBOB demek şudur. Sevgili arkadaşım, eğer ki bir bütünden daha küçük parçalar elde etmen gerekiyorsa ve o parçaları öğrenmen gerekiyorsa biz EBOB bulmalıyız. Burada EBOB'a başvuracağız arkadaşlar. He yok. Küçük parçalardan daha büyük bir parçanın uzunluğunu, büyüklüğünü ya da daha ilerideki bir zamanı bulmam gerekiyorsa o zaman en küçük ortak kat EKOK kullanmalıyım. Mesela ağaçlar arasındaki mesafeyi sorabilir. Der ki ağaçlar arasındaki mesafe en fazla ne kadar olur? Bu ne demek? Bu en uzak iki ağaç arasındaki mesafenin EBOB'unu bul. Bu aralığı olabildiğince büyük bul ki en az sayıda ağaç dikesin. Çok mantıklı. Yani aralarındaki uzaklık ne kadar fazla olursa o kadar az ağaç dikerim. Bu aralarındaki uzaklık da nedir? Bütün uzaklığın en büyük ortak bölenidir. Bu mantıkla bakacağız. Mesela fasulye, bulgur, nohut. Bunları diyecek ki en az sayıda poşete doldur. Şimdi az sayıda poşet istiyorsan dolduracağın poşetin hacmini büyük seçmelisin. Ama şöyle büyük. Bunu da bunu da bunu da tam bölen bir büyüklük. Üçünü bölen en büyük ortak bölen. Yani EBOB bulmalısın. Tamam. Sonra mesela farklı uzunluktaki nesnelerin eşit parçalara bölünmesi. Farklı uzunlukta bunları eşit parçaya böleceksen her bir parçanın uzunluğu hem bunu hem bunu tam bölmeli. Bu şekilde her ikisini de tam bölecek bir uzunluk bulacaksın. Bu da her ikisini bölen en büyük tam sayıdır. Her ikisini bölen en büyük tam sayı en büyük ortak bölendir. Yani EBOB'tur. Şu gruplarda EBOB uygulayacağız. EKOK'taysa mesela zillerin ileride çalma zamanları. Neden? Şimdi bu ziller şimdi çalmaya başladı. Bunun bir çalma süresi var. Bunun bir çalma süresi var. İkisi beraber ikisinin çalma süresinin ortak katlarında çalarlar. EKOK'ta. En küçük ortak katta ilk defa beraber çalarlar. Nöbet tutmalarda da öyle. Bir asker 3 gün tutar. Bir asker 5 gün tutar. 3 ve 5'in ortak katı nedir? 15. İkisi beraber 15 gün sonra tutar. İleriki bir zaman. Yani sadece küçük parçadan büyük parça değil. Şimdiki zamandan ileriki zamanda EKOK'tur. Ya da farklı uzunluktaki nesneleri birleştirip bir eşit uzunluk elde etmek istiyorsan bir bütün. Şimdi bak bu x, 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 x birleştiriyorsun. Bunu da y, y, y birleştiriyorsun. Hem x'in hem y'nin ortak katıdır. Burada üreteceğin bütün parçanın, büyük parçanın uzunluğu. Bu zaman ne diyeceğim? X'in ve y'nin ortak bir katı olmalı. Bu tarz soruda akıl yürüterek hangisini kullanmam gerektiğini bulacağım. Bir dakika, ben bunu niye böyle yavaş fırlattım?
Hızlı fırlatacağım. Başlıyorum. Yanda verilen dikdörtgenlerin birer kenarları ortaktır ki zaten aha da burası görüyorum. Dikdörtgenlerden birinin alanı 60 cm², diğerinin alanı 72 cm²'dir. Her ikisinin de kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre ortak olan kenar uzunluğu en çok kaçtır? Şimdi ortak alanı, ortak olan kenarı büyük istiyor. Tamam. Şimdi anlamaya çalışayım. Bu kenar büyük olsun. Bu A kenarı olsun. Bunda kenar ne olsun? B. Bu kenar ne olsun? C. Şimdi arkadaşlar bu kenarı büyük istiyorsan öyle bir A sayısı seç ki hem 60'ın hem 72'nin çarpanı olsun. Neden? Bu 60 alanına nasıl ulaşırsın? Dik iki kenar çarpılarak. Yani A ile B'yi çarparak 60'a ulaşırsın. A çarpı B 60 cm karedir. Peki 72 alana nasıl ulaşırsın? A ile C'yi çarparak. Hani kısa kenar ve uzun kenar çarparak. A ile C'yi çarparak da 72'ye ulaşırsın değil mi? Bak senin buradaki güzel A sayın hem 60'ın bir çarpanı hem 72'nin bir çarpanı. Hem 60'ı hem 72'yi bölen en büyük sayıyı bulmalısın. Bak ne dedim? En büyük sayı. Her ikisini bölen. Yani en büyük ortak bölen. Her ikisinin içindeki en büyük ortak böleni bulacağım. 60 ve 72'yi bölüyorum. 2'ye böl 30, 2'ye böl 36. İşaretle ikisini böldü. 2'ye böl 15, 2'ye böl 18. İşaretle her ikisini böldü. 3'e böl 5, 3'e böl 9. İşaretle her ikisini böldü. Hocam ben buradan 2 ile devam etseydim olur muydu? Olurdu ama 2'ye bölsem bu bölünür, bu bölünmez de işaretlemeyecektin. 9, 5. 5'e böl. Bitti. Bölünmez. 9 ne yapacağım? Asal sayı olarak 3'e böldüm 3. Sonra bir daha 3'e böldüm 1. Bitti. İşte bunlar arasında ortak olanlar EBOB'tur. EBOB yani 2 çarpı 2 çarpı 3. 2 kere 2 4. 3 ile çarpı 12. Heh. Ben şunu anlıyorum. 12 60'ın ve 72'nin içerisinde ortak olan en büyük çarpandır. O zaman o çarpanı ben bu kenar uzunluğu olarak kabul edersem 12 12 12 kabul edersem gördüğün gibi ortak kenar uzunluğu en çok 12 olur. Başka bir tam sayı olamaz ki o tam sayıyı bir şeyle çarpıp 72 bulayım. Değil mi? Yok. İşte böylece cevap 12 arkadaşlar. Süper ya. Güzel. Ufaktan başlıyoruz. Adım adım yükseleceğiz. Bombastik sorular çözeceğiz. Ama senden bir şey istiyorum. Size bir ödev vereyim mi? Hadi ben de sizden bir şey isteyeyim. Arkadaşlar herkes sınıfında 5 kişiyi Şenol Hoca kanalına davet etsin. Evet. Deyin ki arkadaşlar davetlisiniz. Şenol Hoca bizi liseye uçuracak. Dolayısıyla 5 kişi istiyor benden. Ben de sizin adınızı yazmak istiyorum yorumlara. O 5 kişinin adını yorumlara yazın. Daha kalabalık olalım. Tamam mı? Daha kalabalık olalım. Daha keyifli olur. Orada yorumlarda birbirinize laf atarsınız. Birbirinize şakalaşırsınız veya yorumlarda anlamadığınız soruların açıklamalarını yaparsınız. Yani arkadaşlarınız da burada olsun, tamam mı? Beraber daha kalabalık olalım. Soruyu anladınız. Uçtu. Siz de defteri uçurmayın ha böyle. <laughs> O size lazım. Ben bundan sonra geri dönüşümü atıyorum. Bir okul öğrenciler için müze gezisi düzenleyecek. Ne güzel okul. Öğrencilerin tamamı 14 kişilik ya da 16 kişilik araçlarla geziye götürülecektir. Süper. Yani bir araç var. Bu araç kaç kişilik biliyor musun genç çocuğum? 14 kişilik. Öbürü de 16 kişilik. Süper. Anladım, anladım. Ya bu aracı seçeceğiz ya bu aracı seçeceğiz. Her iki durumda da araçlarda ayakta öğrenci ya da boş koltuk kalmayacağına göre geziye katılan öğrenci sayısı kaçtır? Sınıfın mevcudu burada. Bu sınıfı ben alıp bu 14 kişilik araçlara yüklesem de olur. Demek ki sınıf mevcudu 14'ün katı. Hemen uyandım. Alıp 16 kişilik araçlara yüklesem de olur. Demek ki sınıf mevcudu 16'nın katı. Hemen uyandım. Sınıf mevcudu hem 14'ün hem 16'nın ortak bir katı. Vay, bak ortak katı. Her ikisinin de bir ortak katı. En küçük ortak katlı bulursam sınıf mevcudunu en az bulmuş olurum. Güzel. O zaman diyor ki ben bu sınıfı 14 kişilik de yükleyebilirim. Yani şöyle 14 kişilik araca yükledim. Tamam. Yani şöyle söyleyeyim, nasıl anlatayım? 14 kişilik A tane araç var. Ya da 16 kişilik B tane araç var. Bu da sınıf mevcudunu verir. Çünkü araç sayısı çarpı 14 sınıf mevcudunu verir. Araç sayısı çarpı 16, her araca 16 kişi bindiği için sınıf mevcudunu verir. Bunlar birbirine eşittir. O zaman diyelim ki sınıf mevcudu 14 ve 16'nın ortak katıdır. Bakalım. 2'ye böl. Hocam 7, hocam 8. İşaretleyeyim. Bak EKOK araştırıyorum ya. EBOB'u bulmayayım boşuna. İşaretlemeyle uğraşmıyorum şu an. Hocam 2'ye böl. Bu bölünmez. Bu 4 olur. Hocam ister 2'ye bölerim ister 7'ye bölerim. Paşa gönlüm bilir. 7'ye böl. Hocam bu bitti. Bu bölünmez. Hocam 2'ye böl. 2. 2'yi bir daha 2'ye böl 1. Şunları çarpalım. 2 kere 2 4. 4'ü bir daha 2 ile çarp 8. 8'i 2 ile çarp 16. 16'yı 7 ile çarp. 16 çarpı 7 kafadan çarpamadım. Çarp 42 XL'de var 4. 7 kere 1 7. 4 daha 11. 112. Evet, hepsinin çarpımı arkadaşlar. En küçük ortak kat 112'dir. Bu arada buradan sonucu 112 çıktı ya çarpımda. Bu sınıfın mevcudu 112'nin bir katıdır. 112 olabilir. 112'nin 2 katı olan 224 olabilir. 3 katı olan 336 olabilir. Yani 112 olabilir. 224 olabilir sınıf mevcut. 300 3 katı ne yapar? 336 olabilir. Böyle gider. Ama bana diyor ki sınıf mevcudu en az kaç olabilir dediği için ilk katını alıyorum. En küçük ortak katını alıyorum. Çok mantıklı. Süper. 112. 112 acil servis numarası. Öğrenci sayısı kaçtır? Arkadaşım en küçüğü 112'dir. Tanınırın. Finito. Bu kadar basit. Uçurayım mı? Bu sefer diğer tarafa mı? Diğer tarafta kağıt biriktirme alanı yok. O yüzden yine... Aa, bir dakika. Işığın üstüne gitti. Bir dakika, ışığımı kapattı. Şöyle geliyorum, bir dakika bekleyin. <laughs> Ne kağıtmış be. Direkt ışığı gitti, ışığı kapattı. Şöyle kendimi ortalayayım. Şöyle bakayım, yakışıklı mıyım? İyi, fena değil, idare eder. <laughs> Evet, devam ediyorum. Bir fabrikada üretilen 30 litre zeytinyağı ve 24 litre ayçiçek yağının tamamı birbirine karıştırılmadan, yani karıştırılmadan her şişede eşit miktarda yağ olacak şekilde şişelere dolduruluyor. Güzel bak.
Bunda 30 litre var. Bunda 24 litre var. Şimdi ben bunu eşit hacimli şişelere dolduracağım. Ya 30 litrenin tamamını da kaç tane olduğunu bilmiyorum. Bu şişelere doldurabildiğime göre 24 litreyi de bu eşit hacimli şişelere doldurabildiğime göre şişenin hacmi hem 30'u tam böler hem 24'ü tam böler. Doğru mu? Doğru, mantıklı. Ya mesela şişenin hacmi 1 olabilir, her ikisini böler. 2 olabilir, her ikisini böler. 3 olabilir, her ikisini böler çünkü. Böyle bir sürü seçeneğim var. Ama hangisini seçeceğimi nasıl anlayacağım? Bak sorunun kökü ne diyor? Toplam şişe maliyeti en az kaç olur? Yani en az şişe istiyorsam şişeleri büyük seçeceğim. Yani bu şişenin hacmini olabildiği kadar büyük seçeceğim. 30 ve 24'ü bölen en büyük tam sayı seçeceğim. Yani en büyük ortak bölen seçeceğim. Tamam. Soruyu okumaya devam ediyorum. Zeytinyağı için tanesi 0,45 TL olan cam şişeler, ayçiçek yağı için tanesi 0,25 olan plastik şişeler kullanılacaktır. Buna göre toplam şişe maliyeti en az kaç olacak? İşte bu en az bana ipucunu veriyor. Aslında en az deyince en büyük ortak böleni buluyoruz. Yani ters bir kelime gibi duruyor. Bazen de en küçük deyince en büyük deyince en küçük ortak katı buluyoruz. Yani orada kelimeler kafanızı karıştırmasın. Mantık yürüteceğiz. En az istiyorsam bu şişeyi büyük seçeceğim ki az şişe kullanayım, az maliyet çıksın. Şimdi bu şişenin hacmi hem 24'ün hem 30'un ortak katı olmalı. Pardon, ortak böleni olmalı. 24 ve 30'un en büyük ortak böleni buluyorum. 2'ye böl 12, 2'ye böl 15 işaretle. 2'ye böl 6, 2'ye böl bölünmez işaretleme. 3'e böl 2, 3'e böl 5 işaretle. 2'ye böl bitti. Bu bölünmedi. 5'e böl bölündü bitti. Bak 2 ve 3 benim EBOB'umdur. En büyük ortak bölenim 6'dır. Yani 2 çarpı 3, hemen 2 ile 3'ü çarptım. 6. Tabi 6'nın katları olan 6, 12, 18, 24 bunlar da EBOB'un katlarıdır. Fakat bunlar bunları bölemez. Tamam mı? Şurayı boş, aslında bunu gereksiz anlattım. Gerek yok. EBOB 6 mı? Evet. Bu şişe demek ki 6 litre, 6 litre, 6 litre olmalı. Peki böylece az şişe kullanırım, daha az maliyet çıkar. Şunu sorayım. 6 litre her bir şişe alıyor. Bende de 30 litre var. 6'yı 30'a böl 5 şişe. Bunu doldurmak için bana 5 şişe lazım. Güzel. Peki 24 litre. 6, 6, 6 doldursam 24'ü 6'ya böl 4. Bunun için de bana 4 şişe lazım. Süper. Hatta daha iyi anlayın da şişeleri şöyle çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5 şişe lazım. Bunun için 1, 2, 3, 4 şişe lazım. Süper. Her biri de 6, 6, 6, 6. Amaç daha güzel anlatmak ya. Böyle şekille arkadaşlar görselle gözünüzle beyninize gösterin. Çünkü beyin gördüğünde daha kolay kavruyor. Peki cam şişelerin her biri 0,45 lira değil miydi zeytinyağı için? Evet. Ben de 1, 2, 3, 4, 5 şişe ihtiyacım var. Demek ki 0,45 ile 5'i çarpmalıyım. Tamam, çarpalım. 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 4 20. 2 de elde var 22. Bir iki hane virgülden sonra olduğu için bir iki hane virgülden sonra olacak. 2 haneme virgülü attım. Neden? Bak şuradan uyanacaksın. Virgülden sonra 2 hane borcum var. Öyle bir yere virgül atayım ki virgülden sonra 2 hane kalsın. Tam buraya attım. 2,25 benim cam şişelerimin maliyeti. Diğeri Buradan 4 şişe kullanabileceğim. Buradaki şişelerin maliyeti 0,25. Şimdi 0,25'i bu sefer 25'i bu sefer 4 ile çarpıyorum. Çünkü 4 tane plastik şişe bunun için kullanmam lazım. 4 kere 5 20. 0 elde var 2. 4 kere 2 8. 2 elde vardı 10. Peki benim kaç hane borcum var? 1 2. 1 2. Şuraya virgül atmalıyım. Yani 1,00. Süper. İkisinin toplam maliyeti şudur. Ben arkadaşım 2,25 zeytinyağındaki cam şişe için ödedim. Bir de bu ayçiçek yağındaki plastik şişe için öderim. Bunları toplarsam 3,25 yapar. Yapıştır. Nerede? Burada. Süper. Güzel soruydu. Buna bir kalp atılır. Buna bir kalp atılır. Kalpli güzel soruydu. Bu soruyu anladın mı? Dürüst ol. Bak bu soruyu anlamadıysan lütfen soruyu ve çözümünü yaz. Yaz lütfen yaz. Diyeceksin ki yazmakla ne olacak hocam? Zaman kaybediyorum. Yavrucuğum boş ver, zaman kaybet ama net kazan. Anladın? Bir net fazla yaparsın. Zamanımız, yani bizim zamanımız ne için? Şu an okumak, araştırmak, çalışmak için, gelişmek için. Madem güzel bir lise istiyoruz, o zaman bedelini ödeyeceğiz. Bedelini ödemenin yolu da zaman kaybetmektir. Bu bir zaman kaybı değildir bu arada. Zaman kazancıdır. Burada yaptığın çalışmaları cebine attığın zaman o senin için ileride büyük bir getiri, büyük bir kazanç. O yüzden bu soruyu özellikle anlamaya çalışın. Çok önemli bir soruydu. Hadi bakalım sen de güle güle. Sana da güle güle daha doğrusu. Bakalım Mehmet burada ne yapmış? Diyor ki Mehmet bilyelerini dörder dörder beşer beşer grupladığında her seferinde 3 bilyesi artıyor. Ya Mehmet senin niye fazladan 3 bilyen var? Keşke o 3 bilyen olmasaydı. Aa nasıl yani? Yani Mehmet'in bilye sayısından 3 çıkarırsam artık bilye sayısının 3 eksiği hem 4'e hem 5'e tam bölünmez mi? Evet, işte mantık bu. Fazlalığı bir çıkarayım. Bilye sayısının 3 eksiği arkadaşlar 4'e ve 5'e tam bölünür. Bilye sayısı 4'e ve 5'e tam bölünüyorsa demek 4'ün ve 5'in ortak bir katıdır. Süper. Bunu anladım. Mehmet'in bilyelerinin sayısı 100'den fazla ise en az A bilyesi vardır. Eğer ki bilye sayısı 100'den fazlaysa en az miktarını A diyeceğim. 200'den az ise en çok B bilyesi vardır. Bak soruyu anlamak çok önemli. 100 ve 200 sınırı koymuş bizim için. Diyor ki Mehmet'in bilyelerin sayısı 100'den fazlaysa, 100'ün üstünde ise en az, yani 100'e en yakın değer A'dır. Bu A nedir? Bilye sayısıdır ve bilye sayısı hem 4'e hem 5'e tam bölünecek. Yok diyor, 200'den aşağıdaysa en çok B'dir. Yukarıda B'ye 200'e en yakın değerinde B olarak bulacağım. Diyorum ki mantığı anladım. Şimdi Mehmet'in bilye sayısının 3 eksiğiyle ilgileniyorum. 3 eksiği 4'e ve 5'e tam bölünüyor. Şimdi bana 4'ün ve 5'in ortak katını söyler misin? Hocam 2'ye bölün 2 olur, bölünmez. 2'ye bölün 1 olur, bölünmez. 5'e bölün bitti. Şunları çarp 2, 2 ile çarp 4, 4'ü 5 ile çarp 20. Ekok 20. Demek ki Mehmet'in bilye sayısının 3 eksiği 20'nin katıdır. Yani burası arkadaşlar Mehmet'in bilye sayısının 3 eksiği 20'nin katıdır. Kaç katı bilmiyorum. En az 20'dir. Çünkü en küçük ortak katı olsaydı en az 20 idi. Ama bize burada sınırlama verdiği için en küçük ortak katıyla değil bütün katlarıyla ilgileneceğim.
Şimdi Mehmet'in bilye sayısının 3 eksiği 20 olabilir. 40 olabilir. 60 olabilir. 80 olabilir. 100 olabilir. Devam ediyorum. Şu yan tarafa devam edeyim. 120 olabilir. 140 olabilir. 160 olabilir. 180 olabilir. 200 olabilir. 220 olabilir. Böyle bu Mehmet'in bilye sayısının 3 eksiği. Bana diyor ki Mehmet'in bilye sayısı 100'den fazla olsun ama 100'e yakın olsun. Alt sınır. Hemen 100'ün bir tık üstünde olsun. Arkadaşlar ben Mehmet'in bilye sayısının 3 eksiğini 100 kabul edersem, yani bilye eksi 3'ü şimdi 80 kabul edersem olmaz bir kere. Niye? Eksi 3'ü karşıya at, artı 3. Mehmet'in bilye sayısı 83 olur. 100'den fazla olmalı şartına uymuyor. Demek ki bunu değil bunu kabul ediyorum. Mehmet'in bilye sayısının 3 eksiği 100 olsa 3'ü karşıya at. Bilye sayısı 103 olur. Neden? Eksi 3 artı 3 diye geçti. Bak 103 bilyen varsa sen bunu 4'er de gruplasan gerçekten 3 bilye artar. 5'er de gruplasan 3 bilye artar. Demek ki Mehmet'in bilye sayısı 100'ün hemen üstünde 100'e en yakın değer olarak 103 olabilir. Yani A sayısı 103 olur. Çünkü sen 120 kabul edersen bilye eksi 3'ü 120 kabul edersen 3'e atınca bilye sayısı 123 olur. Bak yukarı çıkıyor. Bana diyor ki en az olsun. 100'e yakın olsun yani. En az olursa ona A de demiş. Tamam. Sonra bilye sayısı 200'den az ise bunun en çok, en büyük değeri de B olsun. O zaman da şöyle diyorum. Şurayı ayırayım. Bilye sayısını 200'e yakın tutuyorum. Şimdi bilye sayısının 3 eksini bu kabul etsem bu olmaz. 200 kabul etsem ne olur? Bilye eksi 3 200 ise bilye 203 olur. Nasıl? Yani şöyle. Bilyenin 3 eksi 200 kabul edersem eksi 3 at karşı artı 3 olur. Bilye sayısı 203 olur. Ama bana diyor ki 200'den az olacak. Ha, demek ki 200 kabul etmiyorum. 180 kabul edeyim. Bilyenin 3 eksiğini 180 kabul ediyorum. Bu sefer eksi 3 artı 3 diye atarsan 183 olur. Heh. Bilye sayısı 183 olur. 200'e en yakın, 200'den küçük olan sayı olarak. B de 183 olur. Bu arada soru efsaneydi. Ne diyor? A artı B toplamı kaçtı? Toplayalım. 286, 286 olur toplamı. A artı B. Vay be. Bence zor bir soruydu. Bilmiyorum. Siz ne dersiniz? Soruyu okuyun. Bak şurası 100'den fazla ise en az A'dır. 100'den fazla en az A. 200'den az ise en çok B. 200'den az olacak ve 200'e yakın olacak. Böyle alttan yaklaşacak yani. O da 183. Burada ne yaptım? Bilyenin 3 eksiğini çıkardım. Böylece 3 eksiği artık 4'ün 5'in ortak katıdır. 4'ün ve 5'in ortak katı 20'nin katlarıdır. Onlar da bunlardır. Bunlar arasından hepsini bilye eksi 3 eksiğine eşitleyerek bilyenin alabileceği değerleri buldum. Sorular gittikçe sağlamlaşıyor. Farkına vardın mı? Hadi bakalım. Bu da iyi bir soru. Bu da güzel. Zaten bize güzel sorular yakışır. Bize sağlam sorular yakışır. Okuyorum. Aşağıda bir mağazada satılan kazak ve pantolonların bir ay boyunca geçerli olan maliyet ve satış sayıları verilmiştir. Kazak, pantolon 52 liraya almış, 70'e satmış, 76'ya almış, 100'e satmış. Beynime anlatıyorum. Güzel beynim anla bunları diye. Bu ay boyunca kazak satışından elde edilen toplam kar pantolon satışından elde edilen kâra eşit olmuştur. Aa, Buna göre mağazada bir ay boyunca satılan kazak pantolon sayısı en az kaçtır? Bir dakika. Şimdi az istiyor. Bir şurayı önce bir anlayayım. Şimdi karlar eşit. Toplam satılan kazak ve pantolondan elde edilen kar eşit. Bu adam bir kazaktan kaç para kar ediyor? 52 aldı, 70'e sattı. Aradaki fark kaç? 28. Bak bir kazaktan 28 TL kar elde etti. Güzel. Bir pantolondan 100'den 76'yı çıkar. 24 TL kar elde etti. Doğru mu? 90, 100 topla 70. Pardon, bu 18 olacaktı arkadaşlar. Şunu yanlış yapmışım. 18. 70'ten 52 çıkarsanız 18. Çünkü satıştan maliyeti çıkarsan kar bulursun. 60, 70. Evet. Birinden kazaktan 18 lira kar ediyor. Bir tanesinden pantolonun bir tanesinden 24 lira kar ediyor. Peki kaç tane kazak sattı? Bilmiyoruz. A tane kazak satsın. 18 lira kazanıyor. A tane kazak sattı. Bu toplam karını verir. Öbürü de her bir pantolondan 24 lira kazanıyor ve 24 liradan diyelim B tane pantolon satsın. 24 çarpı B, bu da toplam karı verir. Bu karlar eşit. O zaman şu kar miktarı hem 18'in hem 24'ün bir ortak katı. Buradan okek yapacağımı anladım. Hemen çözdüm. Neden? Ya dedim ki kar miktarları eşit ya bunların. O zaman dedim bak kar 18 çarpı bir şey, 24 çarpı bir şey. Yani karın içinde 18 ve 24 çarpanı var. 18 ve 24'ün ortak katı. Hemen 18 ve 24'ü yan tarafa yazıyorum. Diyorum ki 2'ye böl 9, 12. Bu bunu bulmamak için işaretlemiyorum. Gerek yok şu an. 3'e böl 3 yapar, 4 yapar. 3'e böl bitti, bölünmez. 2'ye böl 2 olur. 2'ye böl bitti. Şimdi bunları çarpalım. 3 kere 3 9'dur. 2, 2, 2'yi çarparsan 3 defa 2'yi çarparsan da 8'dir. 9 kere 8 72. Tamam. Dedim ki işte ekok. Bu x'in ekoku. Ekok yazdım. <laughs> Ekok yeni bir şey ürettim. Ekoku 72. Yani bu ikisinin en küçük ortak katı 72'dir. Kar en az 72 olabilir. Bak ne diyor? En az kaç tane pantolon gömlek satmıştır? Demek ki karı da düşük tutayım. Normalde 18 ve 24'ün katları 72 ve 72'nin diğer katlarıdır. 72, 144 gider. Ama az satmış olmamı istediği için en düşük kar ilk kat olan 72 aldım. O zaman şöyle düşünün. 18 ile neyi çarparsam bu pantolon da değil mi? Pardon, kazak. Bu kazak. Yani A tane kazak, B tane pantolon sattı demiştim. 18'de neyi çarparsam 72 olur. 72'yi 18'e böl 4. Bak 4 tane kazak satmış. 4 kere 18 72'dir. Demek ki 4 kazak satmış. Güzel. Pantolona gelelim. 24 ile neyi çarparsam 72 yapar. 72 24'e böl 3 bulursun. 3. Demek ki 3 tane pantolon satmıştır. 3 kere 24 72. Doğru. En az 4, 3 daha 7 tane yapıştır. Satış yapmış. Kazak ve pantolonun toplam sayısı en az 7'dir arkadaşlar. Wow, çok iyi. Zaten inanmazsan bak 18 lira kar. 4 tane sattın çarp 72 lira kar elde edersin. Her birinden 24 lira kazanıyorsun. 3 pantolon sattın 3 kere 24 bak 72 lira. Birbirine eşit oldu ve en alt sınırdan eşit oldular. Sağlamdı. Güzeldi. Beğendik mi? Beğendik hocam. O zaman devam ki. Bu derse niye bir şifre koymuyoruz? Hadi bu derse de bir şifre koyalım. Şimdi ilk defa izleyen anlamayacak. Uyanacaksın şimdi. Bu dersin şifresi ne olsun?
Matematiğin nesi diyelim? Şenol Hoca'ya bir şey diyelim. Ha, şunu diyelim. Şu. Şenol Hoca kazandırır. Neredesin şu an? Hangi şehirdesin? Diyelim Malatya'dasın. Ne yazacaksın? Şenol Hoca kazandırır 44. Ya da Şenol Hoca kazandırır. Neredesin diyelim? Adana'dasın. 01. Şehrinin plaka kodunu yaz. Bilmeyen var mı aranızda? Bilmiyorsan sokakta arabaların plakasında ilk iki hane ne? O işte. O senin şehrinin plaka kodu. Bunları yaz bakalım. Göreceğim buraya kadar kim gelmiş bu yoklamada anlamış olacağız. Çok güzel bir soru. Hemen bir yıldız atalım. Kalbimizi de atalım. Hatta bakalım sazanlanacakları var mı? Sazan balığımız da kendini göstersin. Bunları hemen kenara alıyorum ve başlıyorum. Bir spor mağazasında eşit uzunluktaki iki rafta basketbol, voleybol topları aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriliyor. Bak, yukarı basketler, aşağı voleybollar. Bu raflara dizilen basketbol toplarının her birinin yarıçapı 12 santim, voleybol toplarının her birinin yarıçapı 8 santimdir. Neden sazanladım biliyor musunuz? Bazı arkadaşlar yarıçapı 12 olunca bunu 12, 12, 12, 12 alıyor. Ya da bu yarıçapı 8 ya 8, 8, 8 alıyor. Yavrucuğum, yarıçapı demiş 8. Çapı 16'dır. Yarıçapı 12 demiş. Çapı 24'tür. Heh. Yani buradan buraya 24. Buradan buraya 24. Buradan buraya 24. Böyle gideceksin. Tamam mı? Tamam hocam. Bunların hepsi 24. Buradan buraya 8, 8, 16. Buradan buraya 16. Buradan buraya 16. Böyle gideceksin. En son bu 16. Bu neydi? 24. Bu rafın her birinin uzunluğu 3 metreden az olduğuna göre rafa dizilen top sayısı en çok kaçtır? Şimdi top sayısını çok istiyorsun. O zaman ben burayı ne yapacağım? Olabildiğince uzun bulacağım. Uzun bulacağım ama bir de sınırlama getirmiş. 3 metreden de az olacak. Abartma demiş. Bir üst sınır koymuş. Yoksa ben sonsuza kadar uzatırdım. Şimdi arkadaşlar ne anlıyorum? Bu rafın uzunluğu hem 24, 24, 24, 24, 24, 24'ün bir katıdır. Hem 16, 16, 16, 16, 16, 16, 16'nın bir katıdır. Zaten soru sana hangisini kullanman gerektiğini veriyor. Mutlaka veriyor. Diyorum ki o zaman 24 ile 16'nın katını şu kenarda küçük bir şekilde bulayım. 2'ye böl 12, 2'ye böl 8, 2'ye böl 6, 2'ye böl 4. İşaretlemiyorum çünkü EBOB lazım değil, EKOK lazım. 2'ye böl 3 olur, 2 olur. 3'e böl bitti, 2 olur. 2'ye böl bitti. Şimdi bunları çarpalım. 2, 4, 8, 2 ile çarp 16. 16, 3 ile çarp 48. İşte EKOK en küçük ortak kat 48. Yani burası 48 veya 48'in katı olur. 48'in katı olur. Evet, ezan başladı aziz Allah. Burası 48'in katı olur arkadaşlar. Ama 48 olmak zorunda değil. 48'in bir katı 48 olur. 2 katı 96 olabilir. 3 katı işte 120, 144 mu olur? 144 olabilir. Her şey olabilir. Onu sorunun köküne göre anlayacağım. En az kaç top dizilir diyorsa olabildiğince kısa seçeceğim. 48 santim seçerdim bana kalsa. Ne güzel olurdu. Ama diyor ki 300 metreden az olduğuna göre. En çok pardon. En çok kaç top sığar diyor. Dolayısıyla olabildiğince büyük seçeceğim. 48 seçmeyeceğim. Olabildiğince büyük seçeceğim ama 300 metre sınırlamam var. O zaman diyorum ki 3 metre ne demek? Pardon. 300 santim sınırlamam var. 3 metre 300 santim demektir. 48 olabilir. Bunun 2 katı, 3 katı, 4 katı, biraz hızlı gideyim. Bunun 5 katı ne yapar? Bak 2 katı 96 da olabilir. İşte 3 katı 144 de olabilir. 300'e yaklaşayım ya, daha çok küçüğüm. Bunu 5 ile çarp. 5 kere 8 40. 40'ın 0 elde var 4. 5 kere 4 24 de burada var 240. 240 yaptı. Biraz daha büyüyeyim. 48 daha ekle. 288. 300'e iyice yaklaştım. Bir tane daha 48 ekle. 8 8 16 6 elde var 1. 4 8'de 12 bir de elde vardı 13 13 3 elde var 1. 336 yaptı. Bir dakika hocam, 300 metre sınırımız vardı bizim. 300'ü geçemezdiniz. Geçtiniz. Olmaz. Süper. 300 sınırına gelen en yakın değer 288'dir. Demek ki bu rafın uzunluğu maksimum 288 santim olabilir. Böylece 48'in katı olur. 48'in içinde 24 16 çarpanı vardır. Böylece 300 santimden kısa olur ve en çok top sığacağı dediği için alabileceğim en uzun uzunluğu seçtim. Oh, güzel. Peki kaç top sığar? Asıl oraya gelelim. Çok basit hocam. Burası madem 288 santim oluyor. 24'e bölerim. Kafadan bölemediğim için 288 şurada 24'e böleyim. 1 kere 24 24 çıkarıyorum. 4 8 2. 48 oldu. Tamam. 12 top sığar hocam. Basket topundan 12 adet. Bu sefer 288'i bakayım görebiliyor musunuz? Evet. 12'ye bölerim. Pardon, 16'ya bölerim. Neden? Çap 16 ya. 1 kere 16 16 çıkarıyorum. 2 1 8 yapar. 8 kere 16 6 kere 8 elde var 4 8 4 daha 12. Süper. 18 tane de voleybol topu. Evet 18. 12 18'den ne yapar? 30. Toplamda 30 tane top sığdı. Ben de bittim. Nefessiz kaldım. Güzel ama bu soru gerçekten bombaydı ya. Ben bu soruyu sevdim. Sınavda çıkarsa bana teşekkür edersiniz, olur mu? Tamam. Dersiniz ki bu soruyu Şenol Hoca sormuştu bize önceden. Çünkü sınavdaki soru mantığı böyle. Sana kurgu, mantık anlatmaya çalışır. Sen 24 18'in katını bulup 300'den küçük olan bütün katlarını yazıp 300'e en yakın katını bulabiliyor musun? Sonra onu sürekli topun çaplarına bölüp kaç top sığacağını bulabiliyor musun? Bunları sorar sevgili genç hocam. Tamam hocam, bulurum ben de. O zaman finito. Holley, harikayız ya. Süperiz arkadaşlar. Bitti. Uf, kralız ya. Bakın ne diyor? Göremiyorsunuz. Şenol Hoca matematik terbiyecisi. Bu matematiği terbiye ettim ve size verdim. Siz de o terbiyeli matematikle uğraşın, çalışın, uğraşın, çalışın, uğraşın, çabalayın ve kazanın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki derste görüşeceğiz. Ödevlerinizi yapın, azimli olun, çalışkan olun, anne babanızı ve öğretmenlerinizi dinleyin. Biz sizin için uğraşıyoruz. Siz de kendiniz için uğraşın. Neyse, yoruldum artık. Hadi bay bay, görüşürüz.